Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizleri içerisinde insanlık için hidayet rehberi olan Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirildiği, orucun farz kılındığı, bin aydan daha hayırlı bir gecenin bulunduğu içerisinde böylesine affı, mağfireti, bereketi bol olan bir aya ulaştıran Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi edibine, alemlerin efendisine, Efendimiz Aleyhissalatu vesselama salatu selamlar olsun. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Değerli müminler, hani derler ya, her bidayetin bir nihayeti vardır sonuçta. Yani her başlangıcın bir sonu mutlaka ama mutlaka vardır. Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu, hatırlayacak olur isek Ramazan ayının başında okumuştuk bu ayeti. Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayeti celilesinde bu aydan bahsederken, oruç günlerinden bahsederken Bismillah, eyyâmem ma'dudat, yani sayılı günlerde oruç size farz kılındı diyerek bizlere haber vermekteydi. İşte o sayılı günler, Ramazan ayı hızlı bir şekilde geldi geçti. Bu anlamda baktığımızda zaman, ömür akıp giden bir nehir adeta bizler için değerli kardeşlerim. Bu nehirden akıp giden o akarsudan zamanında kırbalarını doldurabilenler elbette ki ihtiyaç olduğu gün bundan faydalanma imkanına da sahip olacaklar. Fakat tabii ki bir de sadece öylesine, hani yine Rabbimiz buyuruyordu ya, اَفَحَسِبَتُمْ اَنَّمَا خَلَقَنَاكُمْ عَبَثًا وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Sizler zannediyor musunuz ki bu hayat öylesine boşu boşuna yaratıldı? Allah'ın nimetleri, ömür, hayat sizlere öylesine verildi. Bundan herhangi bir hesap sual olmayacak ve nihayetinde siz ona döndürülmeyeceksiniz. Böyle mi zannediyorsunuz? Böyle zannediyorsanız yanılıyorsunuz diyordu. Ve nihayetinde bu şekilde davrananlar, kayıpta olanlar olmuş oldu. Gününü Ömrünü, sermayesini boşa harcamış oldu bu kişiler. Rabbim inşallah hepimize tekrarını nasip etsin. İyi bir şekilde değerlendiren kardeşlerimize, rızayı bariyi elde edenlere yeniden kazanmayı ve tabii ki edemeyen kardeşlerimize de en azından o zaman telafi edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, İnşallah öyle ümit ediyorum ki bu bereketli ayı boş geçmedik ve hepimiz en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. Şimdi Ramazan'a baktığımızda Ramazan bir mektepti adeta bizler için değerli kardeşlerim. Efendime söyleyeyim, orucuyla, zekatıyla, okumuş olduğumuz mukabeleleriyle, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatlarıyla, bütün artık varlığıyla Ramazan bizler için bir mektepti. Yani baktığımızda asıl amacı bizler için hayatı adeta Ramazan kılmaktı bu ayın. Dünyamızı cennete çevirmekti. Kulluğumuzu ebedileştirmekti. İmanımızı diriltmek, onu diri tutmaktı. Nefsimize ve şeytana karşı saflarımızı sıklaştırabilmekti adeta bu ayın bize öğretmeye çalıştığı. Ve Ramazan adeta yılın tamamına ve hatta ömrümüz için onu bir maya kılabilmek, ömrümüzün tamamına bu ayı şamil kılmaktı onun hedefi. Amacımız bizim tabii ki bu olmalıydı Ramazan ayı içerisinde. Yoksa geçirdiğimiz Ramazan ayı diğer aylardan çok da farklı bir ay değil. Bütün zamanlar Allah'a ait. Günler yirmi dört saat. Ayların da sayısı belli, günlerin de sayısı belli. Ama insan bu ayları, bu günleri, kendisine tanınan o imkanları, o sınırlı zamanı, fani, aslında geçici olan o vakti öyle bir değerlendirir ki yeri gelir ebedi hayatı kazanma imkanına sahip olur, ebedi saadete nail olabilir değerli kardeşlerim. Kıymetli müminler, aslında bizler bu mübarek aya ta üç aylarla birlikte hazırlanmaya başlamıştık. Regaib demiştik biliyorsunuz. Rağbet edilen günler başladı artık ve bizi bir noktaya doğru ne yaptı? Sürükledi. Yavaş yavaş tempomuzu kulluk noktasında yükselterek Ramazan ayında adeta Kadir Gecesi ile birlikte zirveyi yaşadık hep birlikte. Nasıl ki Allah Resulü bir Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu'nun ilahi vahyine muhatap olmanın o engin heyecanını yaşamıştı. Aynı şekilde bizler de.
Bizler de o vahiy kendisine indikten sonra nasıl ki artık dünya, onun hayatı, Müslümanların hayatı, inananların hayatı geçmişte olduğu gibi olmadı artık. Ondan sonra o vahyin dokunuşuyla birlikte vahyin kokusu, vahyin rengi bütün inananların hayatını kuşatmış ise aynı şekilde bu ayda da sıra bizlerdeydi değerli kardeşlerim. O Kadir Gecesi'nde inen Kur'an Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, onun şahsına indi belki. Fakat elbette ki o Muhammeden abduhu ve rasuluhu, Allah'ın kulu ve elçisi olaraktan Allah'ın o ilahi vahiylerini, ilkelerini, prensiplerini, Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu'nun mesajını bizlere ulaştırdı. Ve muhatabı bizleriz. Her birimiz ayrı ayrı Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, bütün herkes adeta o vahiyler direkt kendisine iniyormuş gibi o şekilde düşünmeli, o şekilde değerlendirmeli, o şekilde telakki etmeli. Şimdi şair diyor ya, temiz et gönül evini, yar gelecek kondurmaya diye. Evet, Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu bu bir kutsi hadisi şerifte öyle diyor. Ben hiçbir yere sığmam ama gelirim mümin kulumun kalbine sığıveririm. E onun gibi şimdi Rabbimizin vahyi de insanın gönlüne, insanın kalbine inmedi mi? Bizi kulluk için yarattığını yine o ilahi vahyiyle Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana kullukta bulunsunlar diyerekten yarattım diyerek haber vermedi mi? İşte bunun için değerli kardeşlerim, Allah Resulü ve Cibril misali mukavelelerimizi okuduk. Rabbimizin mesajını semi'na ve ata'na diyerek işittik ve itaat ediyoruz ya Rabbi diyerekten kabul ettik. Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu ile misakımızı bu ay içerisinde yeniledik. Rabbimiz bu ayda oruç tutun dedi, oruçlarımızı tuttuk. Oruç hayatımızda tutulması gerekeni tutmak, bırakılması gerekeni bırakmaktı. Güzel alışkanlıklarımızı, hasletlerimizi geliştirebildiğimiz kadar geliştirdik. Ama terk etmemiz gereken kötü alışkanlıklarımızı, bırakılması gerekenleri de bırakmasını bildik. Sabrı kuşanmak gerektiğinde Allah için vazgeçebilmek, ruhumuzun ihtiyaçlarını bedenimizin ihtiyaçlarına üstün kılabilmek, bütün bunları gerçekleştirebilmek için gayret ettik. Kısacası kaybettiklerimizi, unuttuklarımızı şöyle bir hatırlayıp bir bir geri almaktı aslında bu ayın bize sunmuş olduğu imkan.
Bu ayda değerli kardeşlerim yine beş vakit namazlarımıza teravihlerimizi de ekledik. Namazımız bizi her türlü kötülüklerden, fenalıklardan alıkoysun ve Rabbimize yakın kılsın diyerekten ayetin ifade buyurmuş olduğu gibi bizi Rabbimize hem en yakın kılan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade buyurduğu gibi Rabbimize en yakın olmuş olduğumuz o anı içinde bulunduran beş secde anını, beş vakit namaza yirmi vakti, yirmi rekatı daha ilave ederekten biz Rabbimizin bu emrini yerine getirmeye çalıştık. Ve adeta namazımızı kılarken ey namaz kıl beni diyerekten niyazlarda bulunduk. Bizi değiştirmesi, bizi dönüştürmesi için. Beni müminlerden kıl, salihlerden kıl, hakkın rızasına nail olanlardan kıl. Yeter ki, yeter ki Ya Rabbi beni kulluğuna kabul eyle diyerek ellerimizi açtık. Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu'ya niyazlarda bulunduk değerli kardeşlerim. Zekatlarımız, sadakalarımız ve fitrelerimiz bize mülkün gerçek sahibinin Allah olduğunu yeniden hatırladı. Ve biz malla mülkle olan ilişkilerimizi yeniden gözden geçirdik. Malımız, mülkümüz karşısında gerçek efendinin kim olduğunu yeniden ortaya koyduk. Varlığı, yokluğu, zenginliği, fakirliği hep beraber yaşadık. İftarlarımızla, sahurlarımızla. Kardeşlerim, bundan sonrası Ramazan'da öğrendiğimiz bu güzel alışkanlıkları hayatımızda devamlı kılabilmektir. Peygamberimize sahabe-i kiram soruyor. Ya Resulallah, eyyül amelü efzalun? Hangi amel daha faziletlidir? Söyle, söyle bize ya Resulallah, söyle ki onu yapalım. Alemlerin efendisi bakınız ne diyor? Edvemuhu ve inkalle. Devamlı olanıdır, devamlı olanı. Sürekli olarak yapılan şey ve devam ediyor. Az da olsa, az da olsa sürekli olanıdır. Ve Rabbimiz zaten kulluğumuzda bizim daim olabilmemiz için Hicr suresi doksan dokuzuncu ayeti kerimede Bismillah ve abudu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin buyur, buyurmuyor muydu? Yani ölüm gelip bizi buluncaya kadar ona olan kulluğumuzu devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Onun bu emrini unutmayacağız. Kulluğu sadece ve sadece Ramazan'a veyahut belirli gün ve gecelere hasretmeyeceğiz. Sakın ha, sakın ha. Ramazan bitti, artık on bir ay sonra. Hani elveda ey Ramazan, şehri Ramazan diyerek ilahiler okunuyor, kasideler okunuyor ya.
Elveda demeyeceğiz Ramazan'a. O Ramazan'ın güzelliklerini sürekli diğer on bir ayda da ve hatta ömrümüzün tamamına onu yayma gayreti içerisinde olacağız değerli kardeşlerim. Amacımız kısacası ömrümüzü Ramazan kılabilmek. Ramazan'ı Ramazan yapan, indiği geceyi ömre bedel kılan vahyin hayata inmesi mutlaka ama mutlaka şart. Yani o iki kapağın arasında kalmamalı Allah'ın vahyi. Oradan çıkıp bizim hayatımızda bize gerekli yönü ve istikameti verebilmeli. Yoksa insan, insan ziyandadır. Kim söylüyor bunu? Ben söylemiyorum. Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Bismillah. En çok namazlarımızda okumuş olduğumuz o Sure-i Celilelerden birisinde, Asır suresinde. Vel asr, innel insane lefî husr, illellezîne âmenû ve amilus sâlihat ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Asra yemin olsun ki insanlık hüsrandadır. İnsanlık ziyandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler ve birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Şimdi üstadımızın şu sözlerini de hatırlamak ve hatırlatmak istiyorum değerli kardeşlerim. Üstad Necip Fazıl şöyle buyuruyor, bakınız. Namaz diyor camiden çıkınca, hac Mekke'den dönünce, Ramazan'da oruç bitince başlar. Ramazanımız yeni başlıyor. Ramazanımız yeni başlıyor değerli kardeşlerim. Yine Hazreti Ömer'in dediği gibi, yani hasibu enfusekum qabla en tuhasibu mutu qabla en temutu. Yani hesaba çekilmeden önce kendinizi bir hesaba çekin, kendinizi hazırlayın diyordu ya. Yine aynı şekilde ölmeden önce bir ölmüş gibi yapın. Bakalım nasıl bir hissiyat içerisinde olacaksınız. Mala, mülke, makama, eşyaya bakış açınız, dünyaya bakışınız aynı mı olacak yani? Yoksa farklı mı olacak? Bunu yapabilmek gerekiyor değerli kardeşlerim. Bunun için, bunun için elveda ya şehri Ramazan demeyelim değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri bu anlamda hayatını Ramazan kılan ve dünyada da ahirette de bayramı hak edenlerden eylesin. Rabbim şimdiden bayramımızı mübarek eylesin değerli kardeşlerim. Hepinizi Rabbim Yüce Allah Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.